Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, ARIK AKADEMİ Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda 3. paylaşımla sizlerin karşısında yer alıyoruz. Bu paylaşımımızda eğitim kurumlarına yönetici seçme sınavı, eğitim bilimleri konularından eğitim ve öğretim uygulamaları test 3 ile birlikteyiz. Evet, sizlere canı gönülden başarılar dileyerek şimdi sorularımıza giriş yapalım. Her zamanki gibi ben önce okuyorum arkadaşlar, sonra birlikte çözümlüyoruz. İsterseniz siz de kendiniz de videoyu durdurarak soruları çözebilirsiniz. Sonra birlikte kontrol edebiliriz. Evet, kalemimizi de alalım. Okumaya başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisi klasik öğrenme yönteminin özellikleri arasında yer almaz? A. Öğretmen merkezli öğretimdir. B. Öğretmen aktif, öğrenci pasiftir. C. Düz anlatım yöntemi uygulanır. D. Öğrencilerin dikkati her geçen dakika azalmaktadır. E. Bilginin yeniden yapılandırılmasını desteklemektedir. Evet, şimdi çözelim sorumuzu. Aşağıdakilerden hangisi klasik öğrenme yönteminin özellikleri arasında yer almaz? Öğretmen merkezli öğretimdir. Doğru. Öğretmen aktif, öğrenci pasiftir. Doğru. Düz anlatım yöntemi uygulanır. Doğru. Öğrencinin dikkati her geçen dakika azalmaktadır. Doğru. Bilginin yeniden yapılandırılmasını desteklemektedir. Bu ise klasik değil, çağdaş öğretim yönteminin ya da öğrenme yönteminin bir özelliğidir arkadaşlar. Cevap E olacak. Evet, geçtik diğer soru. Yukarıdaki noktalı boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Nokta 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 2 nokta 1 ünitenin tamamını kapsayarak o ünitenin hedef ve davranışlarını kazandırmaya yönelik yapılan etkinliklerdir. A. Strateji, B. Yöntem, C. Teknik, D. Taktik, E. Plan. Evet, sorumuzu çözelim. Yukarıdaki noktalı boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bir ünitenin tamamını kapsayarak o ünitenin hedef ve davranışlarını kazandırmaya yönelik yapılan etkinliklerdir. Bunun cevabı arkadaşlar strateji olacak. Evet, kapsayıcı stratejidir. Yöntem, teknik, taktik değil, bunlar daha sonraki süreçlerde yer alıyor. Cevabımız A şıkkı. Evet, geçtik diğer soru. Yukarıdaki açıklama aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Öğrencilere hakim olmak ve öğrencilerin konuya olan ilgilerini artırmak için yapılan etkinliklerdir. Evet, şimdi strateji değil arkadaşlar. Plan değil, plan değil, teknik değil, bu taktiktir arkadaşlar. Yani öğrencilere hakim olunca, öğrencilere konuyu daha iyi öğretebilmek için yani bazı taktikler uygulamak gerekiyor. Yukarıdaki açıklama taktikle ilgilidir. Sorumuzun doğru cevabı da D şıkkı olacak. Geçtik diğer soru, öğrenme modelleriyle ilgili sorularımız var. Yukarıda verilen açıklama öğrenme modellerinden hangisiyle ilgilidir?
Öğrenilecek konuya karşı merak uyandırılarak belli seviyede belirsizlik oluşturmaktır. Belirsizlik seviyesi iyi ayarlanmadığında öğrencide kargaşaya yol açar. Yani yol açarak konuya olan ilgisi kaybolacaktır. Öğrencinin merak ilgisini uyandırılarak yeterli ipuçlarıyla sonuca ulaşmaktır. Basitten karmaşığa doğru öğrencinin merakını devam ettirilerek konunun zorluğuna nedeniyle öğrenmekten vazgeçmeyecek şekilde sıralamalıdır. Öğretmen gerekli ipuçlarını vererek öğrencinin hedefe varmasını sağlar. A. Tam öğrenme modeli. B. Sunuş yoluyla öğrenme modeli. C. Buluş yoluyla öğrenme modeli. D. Proje temelli öğrenme. E. Kumaşık öğrenme. Yukarıda verilen açıklama öğrenme modellerinden hangisiyle ilgilidir? Öğrenilecek konuya karşı merak uyandırılarak belli seviyede belirsizlik oluşturmaktır. Belirsizlik seviyesi iyi ayarlanmadığında öğrencide kargaşaya yol açarak konuya olan ilgisi kaybolacaktır. Öğrencinin merak ilgisini uyandırılarak yeterli ipuçları sonuca ulaşmaktır. Yani asıl amaç bu. Basitten karmaşığa doğru öğrencinin merakını devam ettirerek konunun zorluğu nedeniyle öğrenmekten vazgeçmeyecek şekilde sıralamalıdır. Öğretmen gerekli ipuçlarını vererek öğrencilerde hedefe varmasını sağlamalıdır. Evet, merak, ipucu, hedefe ulaştırma, bunlar arkadaşlar şimdi tam öğrenme modelinin özelliği değil, sunuşun değil. Bunlar tamamen buluş. Yani ipuçlarıyla, yönlendirmeyle öğrencinin bir buluş yapmasına ne yapıyorsun? Yönlendiriyorsun. Proje temelli öğrenme değil, kumaşık öğrenme de değil. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Evet, geçtik diğer soru. Yukarıda verilen açıklama öğrenme modellerinden hangisiyle ilgilidir? İşbirliğine dayalı bir öğrenme şeklidir. Öğrenciler cinsiyet, yetenek, kişilik ve benzeri özellikler açısından farklı şekillerden seçilerek ortama dörder kişilik gruplara ayrılır. Oluşan kümelerde öğrenciler bireysel olarak öne çıkarılmaz. Her kümenin kendine özgü ismi, amblemi, sloganı ve benzeri küme içinde oluşturulur. Küme içindeki öğrenciler küme başarısını yükseltmek için birbirlerine yardımcı olurlar. Oluşan kümelerde bireysellik ön plana çıkmaz. Küme başkanı veya yardımcısı gibi durumlar olmaz. Eşit düzeyde söz hakkı ve katılım sağlanmaya çalışılır. A. Tam öğrenme modeli. B. Sonuç yolu öğrenme modeli. C. Buluş yolu öğrenme modeli. D. Proje temelli öğrenme. E. Kumaşık öğrenme. Evet, sorumuzu çözelim. Yukarıda verilen açıklama öğrenme modellerinden hangisiyle ilgilidir? İşbirliğine dayalı bir öğrenme şeklidir. Öğrenciler cinsiyet, yetenek, kişilik özellikleri açısından farklı şekillerden seçilerek dörder kişilik gruplara ayrılır. Oluşan kümelerde öğrenciler bireysel olarak ön plana çıkarılmaz. Her kümenin kendine özgü ismi, amblemi, sloganı ve benzeri küme içinde oluşturulur. Küme içindeki öğrenciler küme başarısını yükseltmek için birbirlerine yardımcı olurlar. Yani rekabet yok, yani birbirini geçme gibi. Oluşan kümelerde bireysellik ön plana çıkmaz. Küme başkanı veya yardımcı gibi durumlar olmaz. Eşit düzeyde söz hakkı ve katılım sağlanmaya çalışılır. Bu arkadaşlar tam öğrenme değil.
Buluş zaten değil, az önce söylemiştik. Sunuş da değil. Proje temelli değil. Bu öğrenme modeli yukarıda anlatılan arkadaşlar kumaşık öğrenme modelinin özellikleridir. Yani burada dikkat etmen gereken şu olacak. Gruplaşma var. Yani pardon, gruplaşma değil, grup var. Grupta işbirliği var. Ön plana çıkan bir kişi yok. Bireysellik değil, takım çalışması, hep birlikte, hep beraber bir öğrenme modeli anlayışıdır kumaşık öğrenme. Evet, geçtik diğer soru. Yukarıda verilen açıklama öğrenme modellerinden hangisiyle ilgilidir? Her öğrencinin en üst düzeyde öğrenmesine olanak sağlar. Her öğrenciye gereken süre sağlanarak ağır öğrenen öğrencilerin bile öğrenimine olanak sağlar. Bu öğrenim modeline önce öğrencilerin belirlenen hedef ve davranışları kavrayabilecek durumda olup olmadıkları test yapılarak belirlenir. Yani hazır bulunuşluğu belirlenir. Eksik olan davranışlar için tamamlama öğretimi yapılır. İstenilen düzeye gelen öğrencilere ünitedeki yeni davranışlar kazandırılır. A. Tam öğrenme modeli. B. Sunuş yoluyla öğrenme modeli. C. Buluş yoluyla öğrenme modeli. D. Proje temelli öğrenme. E. Kumaşık öğrenme. Yukarıda verilen açıklama öğrenme modellerinden hangisiyle ilgilidir? Her öğrencinin en üst düzeyde öğrenmesine olanak sağlar. Her öğrenciye gereken süre sağlanarak ağır öğrenen öğrencilerin bile öğrenimine olanak sağlar. Bu öğrenim modelinde önce öğrencilerin belirlenen hedef ve davranışları kavrayabilecek durumda olup olmadıkları test yapılarak belirlenir. Eksik olan davranışlar için tamamlama öğretimi yapılır. İstenilen düzeye gelen öğrencilere ünitedeki yeni davranışlar kazandırılır. Bu verilen arkadaşlar tam öğrenme modelinin özelliğidir. Sunuş yolu değil, proje temeli değil. Zaten buluş ve kumaşık öğrenmeyi az önce çözdük. Cevabımız A şıkkı. Yukarıda verilen açıklama öğrenme modellerinden hangisiyle ilgilidir? Öğrencilerin konuyla ilgili problemi çözmek için araştırma etkinliklerini sürdürüp başarıya ulaşmasını sağlar. Öğretmen öğrencilerin düşünmelerine rehberlik ederek yaşamlarında problemleri nasıl çözmeleri gerektiği konusunda yardımcı olur. A. Tam öğrenme modeli. B. Araştırma inceleme yoluyla öğrenme. C. Buluş yoluyla öğrenme. D. Proje temelli öğrenme. E. Kumaşık öğrenme. Yukarıda verilen açıklama öğrenme modellerinden hangisiyle ilgilidir? Öğrencilerin konuyla ilgili problemi çözmek için araştırma etkinliklerini sürdürüp başarıya ulaşmasını sağlar. Öğretmen, öğrencilerin düşünmelerine rehberlik ederek yaşamlarında problemleri nasıl çözmeleri gerektiği konusunda yardımcı olur. Tam öğrenme değil. Az önce ne yaptık arkadaşlar? Söyledik. Buluş yoluyla öğrenme de değil, proje temeli değil, kumaşa öğrenme ile ilgili zaten soru çözdük. Bu araştırma inceleme yoluyla öğrenme olacak arkadaşlar. Çünkü ne diyor? Problemi çözmek için araştırma etkinlikleri diyor. Oradan da ne yapabilirsiniz? Bunu çıkartabilirsiniz. Geçtik diğer soru.
Yukarıda verilen tartışma yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? İki ekibin bir konuyu ele alarak dinleyiciler ve bir jüri önünde iki karşı tezi savunmalarıdır. Bu metot öğrencilerin görüşlerini düzenli ve anlaşılır bir biçimde açıklamalarına, konuları çok yönlü kavramalarına, karşıt görüşleri çürütmek için bilgilerden süratle yararlanmalarına yardım eder. A. Panel, B. Münazara, C. Sempozyum, D. Forum, E. Açık oturum. Sorumuzu çözüyoruz. Yukarıda verilen tartışma yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? İki ekibin bir konuyu ele alarak dinleyiciler ve bir jüri önünde iki karşıt tezi savunmalarıdır. Bu metot öğrencilerin görüşlerini düzenli ve anlaşılır bir biçimde açıklamalarına, konuları çok yönlü kavramalarına, karşıt görüşleri çürütmek için bilgilerden süratle yararlanmalarına yardımcı olur. Panel değil arkadaşlar. Yukarıda verilen açıklama münazaranın özellikleridir. Sempozyum değil, forum değil, açık oturum değil. Evet. Yukarıda anlatılan özellikler münazara tartışma yönteminin özellikleridir arkadaşlar. Evet. Geçiyoruz diğer soru. Yukarıda açıklaması verilen öğretim yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Araştırma, uygulama, birebir öğretim, benzeşim, öğretici oyunlar, problem çözümü üzerine hazırlanmış eğitim yazılımları kısa zamanda olumlu davranışlar kazandırır. Edinilmesi pahalı veya imkansız olan doküman, resim ve bilgiye erişim olanağı sağlayarak simülasyon, benzeşim yoluyla öğrencilere aktarılması sağlanır. Grafik, ses, animasyon, çoklu medyanın görsel ve dinamik bir çalışma ortamı sağlaması, öğrencilerin ilgisi artırdığı için daha kolay öğrenme olanağı sağladığı görülmüştür. A. Bilgisayar destekli öğretim. B. Sunuş yolu öğretim. C. Buluş yolu öğretim. D. Tümevarım yöntemi. E. Tümden gelim yöntemi. Sorumuzu çözüyoruz. Yukarıda açıklaması verilen öğretim yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Araştırma uygulama, birebir öğretim, benzeşim, öğretici oyunlar, problem çözümü üzerine hazırlanmış eğitim yazılımları kısa zamanda olumlu davranışlar kazandırır. Edinilmesi pahalı veya imkansız olan doküman, resim, bilgiye erişim olanağı sağlayarak simülasyon, benzeşim yoluyla öğrencilere aktarılması sağlanır. Grafik, ses, animasyon, çoklu medyanın görsel ve dinamik bir çalışma ortamı sağlaması öğrencilerin ilgisi artırdığı için daha kolay öğrenme olanağı görülmüştür. Bunun cevabı arkadaşlar bilgisayar destekli öğretim. Sunuş yoluyla öğretim değil, buluş yoluyla değil, tümevarım değil, tümden gelim de değil. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacak. Geçtik diğer soru. Yukarıda açıklaması verilen öğretim yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Özel durumlarda genel bir sonuca erişmek için yapılan usa vurmaya dayalı bir çalışma ve tartışma yöntemidir. Bu yöntem öğretimde örneklerden, sorunlardan, olaylardan ve özel durumlardan hareket ederek genel sonuçlara, kurallara ya da kanılara varmak için kullanılır. A. Tümevarım. B. Tümden gelim. C. Somuttan soyuta. D. Örnekleme. E. Tartışma. Yukarıda açıklaması verilen öğretim yöntemi aşağıdan hangisidir? Bak, özel durum genel diyor. Özelden genele.
Sorunlardan, örneklerden, olaylardan ve özel durumlardan hareket ederek genel sonuçlara diyor. Yani nereye varıyorsun? Tüme varıyorsun. Cevabımız da A şıkkı tüme varım olacak arkadaşlar. Tümden gelim, somuttan soyuta, örnekleme, tartışma değil. Evet. Üçüncü paylaşımımız burada sona erdi arkadaşlar. Başka bir paylaşımımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, kolay gelsin, başarılar diliyorum.